Zeynep Hanım, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Güzel, çok güzel bir işletme açmışsınız ama bu fikir nasıl çıktı demek istiyorum öncesinde.
Şöyle, ben bu fikri öncelikle okulunu okudum.
Hı hı.
Okulunu okuduktan sonra işte bir işletmede çalışıyorum işçi olarak.
Hı hı. Evet.
Sonra kendim devraldım.
Hı hı.
14 sene oldu. 14 senedir de kendi işimi yapıyorum. 25 senedir ben bu işteyim. Bu işi sektördeyim.
Güzel, uzun yıllardır aslında bu sektördeyiz diyebiliriz.
Evet. Evet, uzun.
Güzel.
Evet.
Peki hangi ürünler bizi karşılıyor Zeynep Hanım buraya geldiğimde?
Buraya geldiğinizde çeyizlik ürünleri kapsayan her şey.
Hı hı.
Danteller, işlemeler, annelerimizin önceden hani bir örmüş olduğu el emeği, dantelleri, işlemeleri, pike takımlarına, nevresim takımlarına, ondan sonra salon takımlarına bu tarz şeyleri her şekilde değerlendiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Yeni, modern, yani biz de piyasayı takip ederek her türlü çeyize hizmet veriyoruz.
Gayet güzel. Hı hı. Çok teşekkür ederim bu güzel sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Yolunuz, bahtınız açık olsun diyelim davetsiz misafir ekibi olarak aynı şekilde.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.